Merhaba arkadaşlar. Bugün baklam var. Baklam kartlaşmış. O yüzden de şöyle içlerini çıkarıyorum ve bununla güzel bir bulgur pilavı yapacağım. Şu şekilde içlerini alıyorum. İçinde çok tazesi olursa doğrayacağım ve güzel bir pilav yapacağım. Evet arkadaşlar, tencereyi ocağa aldım ve biraz zeytinyağı koyuyorum. Biraz derken yetecek kadar koyuyorum. Orta boy bir soğanı yemeklik doğradım. Yağa ekliyorum. Kavrulan soğanın üzerine 2 yeşil, bir kapya biber ekliyorum. 2 diş sarımsak ekliyorum. Tuz, karabiber, evet, biber salçası ekliyorum ve üzerine 800 milim domates konservesi ekliyorum. Salçanın güzel kokusu çıkınca üzerine domatesini de ekledim. Evet, şimdi üzerine baklamı ekliyorum. Kısık ateşte güzelce baklalar yumuşayıncaya dek pişecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzelce pişmiş olan baklamın içerisine hemen bir su bardağı bulgur boşaltıyorum. Bu çok farklı bir meyhane pilavı, baklalı meyhane pilavı arkadaşlar. Hemen kaynayan sudan suyunu da alıyorum. Aynı bardakla 2 kaynamış su bardağı ekliyorum. Bulgur tane tane olsun. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Evet arkadaşlar, pilavım hazır. Şimdi dinlenmesi için üzerini, altını kapatıyorum ve üzerine kağıt havlu seriyorum. Evet arkadaşlar, mis gibi kokusuyla baklalı meyhane pilavım muhteşem bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.